Merhaba arkadaşlar. Tuttuğunuz takımın orijinal beresini hediye ediyoruz. Tek yapmanız gereken, kanalıma abone olup, Instagram'dan mesaj atmanız. Instagram linki, açıklama kısmında mevcut. Her ayın 15'inde, çekiliş yapılacaktır. Kanalımız büyüdükçe, hediye türü ve kişi sayısı değişiklik gösterecektir. İlginiz için teşekkür ediyorum. Katar'ın ev sahipliğinde düzenlenen 2022 Dünya Kupası'nda, Fas'ın tarihi serüveninde, oldukça etkili bir performans sergileyen Sofyan Amrabat için, devler sıraya girdi. Ülkemizde, Galatasaray ve Kayserispor formaları giymiş, eski futbolcu Nordin Amrabat'ın kardeşi olan Sofyan Amrabat için, Premier Lig ekibinin harekete geçtiği iddia edildi. Fas'ın yıldızı, gösterdiği performansla şimdiden Chelsea'nin radarına girdi. Premier Lig devinin, transfer döneminde Sofyan Amrabat'la masaya oturmaya hazırlandığı aktarıldı. Sofyan Amrabat'ı, Liverpool, Tottenham ve Juventus'un da transfer listesine dahil ettiği kaydedildi. Fas milli takımının Portekiz'i elediği müsabakanın ardından, Sofyan Amrabat'la birlikte röportaj veren Nordin Amrabat, gözyaşlarını tutamadı. Nordin Amrabat verdiği röportajda, Sofyan Amrabat'ın, PSG'ye transfer olmasını dilediğini itiraf etti. Nordin Amrabat açıklamasında, tüm maçlarda oynadı. Kardeşimle gurur duyuyorum. Onun bu noktalara geldiğini görmek çok özel. Birçok genç oyuncu, bir gün Dünya Kupası'nda oynamanın hayalini kurar. Şu an, o bunu gerçekleştiriyor. Ve başarılı oluyor. Ailemiz de onunla gurur duyuyor dedi. Fiorentina'da forma giyen 26 yaşındaki orta sahanın, bonservis bedeli de belli oldu. Serie A ekibinin, Faslı orta saha için, en az 35 milyon euroluk bir bonservis beklentisi içerisinde olduğu kaydedildi. Kylian Mbappe yerine Jude Bellingham. Dünya Kupası'nda, Fransa milli takımı ile 5 golle gol krallığında zirvede bulunan Kylian Mbappe için, Real Madrid'in bir girişimde bulunmayacağı iddia edildi. İspanyol ekibinin, Kylian Mbappe yerine, Borussia Dortmund'un, 19 yaşındaki İngiliz yıldızı Jude Bellingham'ın transferi için girişimde bulunacağı söyleniyor. Real Madrid'i iki kez reddeden Kylian Mbappe için, tekrar bir girişim olmayacak. Mbappe'nin, 2025'in Haziran ayına kadar PSG ile sözleşmesi bulunuyor. Birçok Avrupa kulübünün radarında olan Jude Bellingham için, istenen bonservis bedeli yaklaşık 150 milyon euro. İngiliz futbolcunun, Borussia Dortmund ile olan sözleşmesi 2025'te bitiyor. Cristiano Ronaldo'ya, Newcastle United'dan resmi teklif. Manchester United ile yollarını ayıran Cristiano Ronaldo için ilk talip, Suudi Arabistan Prensi Selman'ın kulübü, Newcastle United oldu. Marca'nın haberine göre, Manchester United'ın Ronaldo ile yollarını ayırdığını resmen açıklamasından sonra, Newcastle United, Portekizli yıldızın menajeri Jorge Mendes ile temas kurdu. Ve resmi teklifini iletti. Cristiano Ronaldo'nun bu teklifi, Dünya Kupası'ndan sonra değerlendireceği öğrenildi. Cristiano Ronaldo, hangi kulübün teklifini kabul ederse etsin, Ocak 2023'ten önce bir kulüp için sahaya çıkamayacak. Newcastle'ın teklifini kabul etmesi halinde ise, 2 Ocak'ta yeni kulübü için oynamaya başlayacak. Portekizli yıldızın adı, eski kulübü Real Madrid ile de anılıyor. Galatasaray'a, Fenerbahçe'nin yıldızı geliyor. Record'un haberine göre, Galatasaray, sezon başında Fenerbahçe'den Portimonense'ye transfer olan Berke Özer için, harekete geçti.
Haberde sarı kırmızılı ekibin, genç file bekçisini, satın alma opsiyonuyla kiralık olarak kadrosuna kattığı iddia edildi. Ayrıca, oyuncunun yakın zamanda Türkiye'ye geleceği kaydedildi. 18-19 sezonu başında, 2,5 milyon euro karşılığında Altınordu'dan Fenerbahçe'ye gelen Berke Özer, Başkan Ali Koç'un ilk transferlerinden biriydi. Arda Güler'e, Ajax kafayı taktı. Fenerbahçe'nin 17 yaşındaki yıldızı Arda Güler için, Hollanda devi Ajax, çok ciddi bir şekilde harekete geçmiş durumda. Ajax'lı kurmayların, Arda Güler'in ailesi ile birlikte, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'la da temasa geçtiği öğrenildi. Adeta dört bir yandan Arda'yı ablukaya alan Ajax'ın, temaslarını hızlandıracağı öğrenilirken, yıldız oyuncunun da, gelişimini daha sağlıklı bir şekilde sürdürebilmek için, Hollanda kulübüne sıcak baktığı ifade ediliyor. Fenerbahçe, Joao Pedro'nun sakatlanmasının ardından, golcü transferi için çalışmalarını sürdürüyor. Listeye Süper Lig'den yeni bir isim eklendi. Jorge Jesus'un da çok beğendiği golcü oyuncu için, Fenerbahçe yönetimi, ilk görüşmeyi gerçekleştirdi. Sarı lacivertlilerin forvet adaylarına eklenen son isim, Antalyaspor'un ABD'li golcüsü Haji Wright oldu. Akdeniz ekibinin, kapıyı 10 milyon eurodan açtığı, Fenerbahçe yönetiminin, sonraki satıştan pay gibi maddelerle, bu rakamı aşağıya çekip, işi bitirmek istediği öğrenildi. Galatasaray'da Victor Nelsson, elden gidebilir. Ara transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala, Galatasaray'da Victor Nelsson gündemi yeniden hareketlenmeye başladı. Sezon başında, Danimarkalı stoper için sarı kırmızılılarla masaya oturan, ancak transferi bitirmeyi başaramayan İspanyol kulübü Sevilla'nın, yeniden harekete geçtiği öğrenildi. Alınan bilgilere göre, Sevilla sezon başında olduğu gibi Galatasaray'a, 13 milyon euro, artı 3 milyon euro bonus içeren resmi teklif yaptı. Ancak yönetimin, Nelsson'un serbest kalma bedeli olan, 25 milyon euronun altında bir rakamı, şu anda kabul etmeyi düşünmediği ifade edildi. İki kulüp arasındaki pazarlıkların, önümüzdeki günlerde de sürmesi bekleniyor. La Liga'da çok kötü bir sezon geçiren Sevilla, şu anda düşme hattında yer alıyor. Savunmasını Galatasaray'dan Marcao ve Bayern Münih'ten Tanguy Nianzou ile takviye eden Sevilla, buna karşın 14 maçta kalesinde 22 gol gördü. Real Madrid, süper yıldız adayını transfer etti. Real Madrid, Endrick'i kadrosuna kattığını açıkladı. İspanyol ekibi, 2006 doğumlu oyuncunun, 2024 yılında reşit olunca takıma katılacağını duyurdu. İspanyollar, 2006'lı oyuncu için 60 milyon euro, artı 12 milyon euro ödeyecek. Transfer ücreti, Endrick'in 18 yaşına basacağı, Temmuz 2024'e dek taksitlerle ödenecek. Vinicius Junior ve Rodrygo gibi Brezilyalı genç yetenekleri, kariyerlerinin henüz ilk yıllarında kadrosuna katan ve her iki ismin de, zamanla takımın önemli parçaları haline gelmesini sağlayan Real Madrid, böylece bir yıldız adayını daha transfer etmiş oldu.